Merhaba değerli izleyenler. 2022'nin bu son programından merhaba tekrar ve feminist bakışın 150. yayınını yapıyoruz bugün. Hep kadın hakları, kadınlara haklarına, kastına yönelik yapılan saldırılar ve bu saldırılara karşı kadın direnişi, mücadelenin içeriğine dair konuştuk. Ve 2022'nin sonunda kadın haklarına dair yapılan en büyük saldırılardan, bu yılın en büyük saldırılarından birisi olarak da AKP Anası değişiklik teklifini dile getirmek gerekiyor bir kere daha. 2023'ün ee, ilk çeyreğini de muhtemelen bu konuya ayırarak devam edeceğiz ee, hem seçim hem anayasa birlikte devam edeceğiz muhtemelen ancak 2022'deki kadınlara yönelik bu en büyük saldırının ne olduğuna dair görüşlerini paylaşmakla başlayayım Başlıkta olduğu gibi başlığa taşıdığım cümleyle birlikte diyeyim, ee, başlığa taşıdığım cümleyle e, anlatmak istediğim gibi AKP kadın haklarına yönelik ve topluma e, tüm e, toplumsal kesimlere olduğu gibi kadınlara, kadın haklarına, çocuklara ve LGBTİ artılara yönelik suç işlemek niyetinde. Anayasa değişiklik teklifiyle AKP suçuna ortak arıyor. Suç ortakları arıyor kendisine. Aradığı suç ortakları kimler? Öncelikle başörtülü kadınlar. Başörtülü kadınların kendisi de suç ortağı olmasını istiyor. Diğer yandan da muhalefet partilerini bu suç ortaklığına davet ediyor. Köşeye kısıtladığını düşünüyor. Öyle ki Türk katırmak satır mı ikilemine benzer bir açmaz kurdu topluma e, bu açmazın e, bir tarafında başörtülü kadınların haklarını güvenceye alınması söylemi var yani değil, güvenceye alınması değil sadece böyle söyleniyor göstermelik olarak e, başörtülü kadınlara hak veriliyormuş gibi yapılıyor ve dolayısıyla başörtüsüne karşı olmayan herkesin bu teklifi kabul etmesi için bir de ön koşul getiriyor. Ön koşul LGBT hak ihlali suçuna ortak olmak şart. LGBT artıların haklarını ki yaşam hakkı dahil e olarak LGBT artı haklarının ihlali suçuna tüm toplumun ama en çok da başörtülü kadınların ve muhalefet partilerinin suç ortağı olmasını istediği bir yasa teklifi getirdi. Bu yasa teklifinin e, bizi bir açmaza sürüklemesine izin vermek, daha doğrusu AKP'nin kurduğu bu açmazı olduğu gibi kabullenip edip, ikisinden birini seçmeye kalkışmak gibi bir tuzağa düşmek zorunda değiliz. Her şeyden önce nasıl buradan çıkılır konusunu tartışmadan önce bu anayasa değişiklik teklifinin içeriğinde. Neden sadece göstermelik olarak başörtülü kadınların haklarına güvence getirilmek isteniyormuş gibi yapılıyor dediğim kısmını açıklayayım. Anayasanın 24. maddesine getirilen değişiklikle başörtülü ve başörtüsüz kadınların ee, kıyafetlerine karışılmayacağı, güvence altına alındığı belirtiliyor değişikliğin ilk fıkrasında. Ancak daha sonraki fıkrada e, burada da aslında sorun şu. İlk fıkrada da sorun şu. E, kadınlar kıyafetleri üzerinden tasnif ediliyor. Yani birleştirici, e, ortaklaştırıcı, toplumsal e, ortadan kaldırıcı bir söylem değil. Tam tersine yarılmayı net bir şekilde ortaya koyan ve bu yarılmayı derinleştirmeyi hedefleyen bir ifadeyle karşı karşıyayız. Sadece iki, öz, e, toplum, iki toplumsal kesimlere ait kadınlar iki özellikle anılıyor. Başörtülü ve başörtüsüz olmaları nedeniyle belirli bir tavırları, hayat tarzları, seçimleri siyasal duruşları olacakmış gibi bir yaklaşım var. Tamamen birbirinden kopup iki ayrı e, toplumsal kesimden söz ediyormuşuz gibi. Halbuki kadınların tüm dünyada farklı kültürlerde, farklı dinlerde, farklı e, ülkelerde, farklı gelişme statüsünde, farklı eğitim düzeyinde tüm kadınların sorunları ortak. Birbirinin aynı sorunlar yaşıyoruz. Buna rağmen bizim ülkemizdeki kadınlar sadece şu başörtü farklılığıyla birbirinden ayrıştırılarak tamamen farklı insanlarmış gibi görülmek durumuna düşürülüyor. Bu teklifin ilk fıkrasıyla. İkinci fıkrasında ise başörtülü kadınların kıyafet tercihine, inançlarına dayalı kıyafet tercihine atıfta bulunuluyor. O i̇nanca dayalı kıyafet tercihinde atıfta bulunarak kamu idaresinin bu konuda düzenleme yapılması asla kısıtlamayacak şekilde düzenleme yapmakta yükümlü olduğu belirtiliyor. Kamu ıı, idaresinin bu düzenleme yapmakla yükümlü olduğu kıyafet başörtülü kadınların inançlarına dayalı kıyafetleri. Peki başörtülü olmayan kadınların kıyafetleri ne dair? Burada bir güvence var mı? Hayır. Başörtülü olmayan kadınların kıyafetlerine dair bir güvence olmadığı gibi bu kıyafetlerin inanca dayalı olarak çeşitli şekillerde kısıtlanabileceği ne de uzanabilecek kadar geniş ve e, sadece tek yönden bakan bir madde. Başörtülü kadınların ve inançlarına dayalı kıyafetlerini dendiği için Orada tek yönlü bir gidiş var. Bu toplumda gerçekten de e, tüm toplumsal kesimlerin birbiriyle yaşadığı çatışmayı derinleştirecek bir yaklaşım. Sadece bu mu? Hayır. Başörtülü olmayan kadınlara dair bir ayrımcılık var orada onların kıyafetlerine güvence getirilmediği için bir ayrımcılık var orada. Ee, bu konuda şunu söylemek istiyorum. Ayrımcılık politikaları e, belirli bir toplumsal kesimi ezer. Yok. Ezer, haklarını gasp eder. Ve bunu normalleştiren bir yapısal şiddettir. Daha önce de yapısal şiddetten bahsetmiştik. Böyle bir sistem var. Ayrımcılık üzerine kurulan sistemler yapısal şiddet anlamına geliyor ve burada belli bir toplumsal kesim ezilmek, aşındırılmak, yok edilmek isteniyor demektir. Fakat peki ayrımcılığın olayı olmayan tam tersine kendisi ayrıcalık tanınmış gibi yapılan başörtülü kadınlar için durum farklı mı? Hayır. Bütün ayrımcılıklarda olduğu gibi kendisi ayrımcılık yapılmayan hatta ayrıcalık tanınmış görünen toplumsal kesimler ki burada başörtülü kadınlar oluyor. Diğerinden daha geniş bir çemberi al alınıyor. Daha geniş bir çemberde kendisini biraz daha özgür zannettiği bir yerde kalabiliyor insanlar ve bu çemberin genişliği aldatıcı bir şekilde kendilerini özgürmüş gibi hissetmelerini sağladığı için ayrımcılıkları destekleyebiliyorlar. Fakat asıl tuzak burada o ayrımcılık odağında olanlar birlikte anılmamak için onlarla birlikte hak ihlalleri yaşamamak için belirli kuralları net bir şekilde uymayı tercih ediyor. O kendisini ayrıcalıklı zanneden grup. Ve bu işte ciddi bir çember. Orada kadınların, başörtülü kadınların bu çembere girmeyi kabul ettiği takdirde başlarına gelebilecek olanlar sadece görece özgürmüş gibi zannetme gafletinden ibaret değil orada kendi kimliğini, duruşunu, tavrını, tarzını özgür iradesiyle besleyemeyeceği, e, geliştiremeyeceği bir yapı oluyor. Bu yapıda sadece inanç odaklı bir hayat tarzı sunumu. Orada kıyafetinin, inanca dayalı kıyafetinin e, özellikle vurgulanması ve diğer kıyafetlerin hiç görülmemesi Başörtülü kadınlar için son derece ciddi bir şekilde kısıtlama getiriyor. Hangi açıdan kısıtlama getiriyor? Tüm medeni hakları açısından. Tüm medeni haklarını medeni yasayla değil, anayasayla değil, dini hukukla düzenlenmesi riskine kadar uzanan birkaç adım sonrasında buraya kadar uzanacak ciddi riskler barındırıyor bu anayasa değişiklik teklifleri. Yani toplumumuzda bir toplumsal barışa ulaşmayı ümit ederken Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında ve e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının e, demokratikleşme ile taşlandırılmasını umarken aslında toplumun çok keskin bir ayrışmaya, yarılma diyebileceğimiz çok keskin bir ayrışmaya sevk edileceği bir anayasa değişiklik teklifi maddesiyle karşı karşıyayız. Ve buradan hepimiz zarar göreceğiz. Başörtülü kadınlar da haklarına güvence getiriliyormuş gibi yapılan bu maddeyle biraz daha büyük ama çok daha keskin bir çembere alınmış oluyor. İnancına dayalı olarak örtüyorsun. bu inanç şöyle giyinmeyi gerektiriyor. Bunu giyebilirsin, bunu giyemezsin. Dayatmaların arkasından geleceği medeni yasadaki haklarından vazgeçip dini yasa ile e, kendisine tanınanlarla ve yetinme, yetinmesi istenilen bir düzenin gelmesi için kapı aralanıyor. Böyle bir toplum tasavvuru var karşımızda. 41. maddeye gelince aileyle ilgili olan 41. madde de yine bir toplum tasavvurunu tasavvur edilen toplumsal düzeni inşa etmeyi hedefliyor. Burada aile eksenli bir madde var. Ee, i̇ktidar adına konuşanların bu maddeden bahsederken böyle dudaklarının kenarında hafif doğramında kurnaz bir gülümsemeyle, müstekli bir edayla e, kadın erkek evlensin diyoruz. Bu da hayır diyecek olan kim var bu toplumda diyorlar. Ama kadın da erkek evlenir ifadesi çeşitli kanunlarda zaten var. Medeni yasada var, nüfus kanununda var. Dolayısıyla bunun oraya anayasanın 41. maddesine eklenmesine hiç gerek yoktu. Bir kere eklenmesi medeni yasadaki hükümleri işlevsiz kılacak bir şey. En başta bu var. Ailenin eşler arasında eşitliğe dayalı aile ifadesinin yer aldığı 41. maddeye eşler arasındaki eşitlik ifadesinin eşlerin eşitliğine dayanır ibaresini yok edilmemesine rağmen toplumun temeli ailedir ve eşler arasında eşitliğe dayanır ifadesi kullanılmış. Ek olarak diğer bir e eklenti ise e Kadın ve erkek beraberliği bahsediliyor. Kadın ve erkek beraberliği ile bir aile tanımı yapılıyor. Aile kadın, erkek ve çocuklardan oluşur denerek kadın erkek beraberliğini atıkta yapılıyor. Şimdi beraberlik kelimesi burada çok düşündürücü bir şey çünkü medeni yasada evlilik birliği ifadesi kullanılır. Medeni e, yasada evlilik birliği denirken burada beraberlikten söz edilmesi bir kadın bir erkek demek yerine ki gerekçe de bir kadın bir erkek deniyor ama e, madde metninde kadın ve erkek ifadesi var sadece sayı yok. Ve evlilik birliği değil beraberlikten söz ettiği için burada e, şüphesiz nikahsız birlikte yaşamaları değil ama imam nikahlı birlikte yaşamaları aile sayma eğiliminde olduklarını görüyoruz. Pek çok şey var bu maddeye dair söylenecek olan aile dediğinin tanımını kad kadın erkek ve çocuklardan oluşan aile derken çocuksuz aileler yok mu? Veya sadece kadın ve çocuklardan oluşan, hatta sadece erkek ve çocuklardan oluşan aileler yok mu? Veya yetişkin çocukların yaşlı anne babalarına baktığı aileler sadece anne, sadece babaya baktığı aileler aile değil mi? Ee, ve bunun gibi daha pek çok aile düzeni varken sadece eşcinsel evliliklerine isim vermeyeceğiz diyerek bu kadar daraltılmış bir aile modeli seçmeleri, e, tanımı getirmeleri <laughs> asla kabul edilebilir bir durum değil. Zaten antidemokratik bir yasa laiklik ilkesine perişan ediyor 24. Cuma'ya e, inanç nedeniyle kıyafet gibi ifadeler sokmakla ve aile tanımını yok ediyor toplumsal düzende e, sadece ve sadece eşcinsel evliliğini e, önle, önleyecek bir yaklaşımla kadın erkek ve çocuktan oluşur derken Beraberlik ifadesiyle birlikte e, birliktelik ve beraberlik ifadesiyle birlikte ne yapıyor? E, erkek çok eşlerine kapı açıyor. İmam nikahlı birliktelikleri aile sayıyor. Ama buradan yalnız yaşayan bekar annelerin bir aile sayılmaması sosyal yardımından tutun tüm medeni haklarına tüm diğer medeni haklarına kadar geri plana atılması, ailelere öncelik diyorlar ya, geri plana atılması ve e, hak kayıpları yaşaması gibi ihtimaller çok çok yüksek. Bunlar hep böyle ardından gelebilecek şeyler. Çok abartıyorsunuz diyenler var ama hiç abartmıyoruz. Bu bir anayasa metni. Normlar hiyerarşisinde tüm diğer e, yasalar anayasanın amir hükmüne uyacakları için bu fıt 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 birer ikişer adımla çabucak gerçekleşebilecek bir şey. Ee, ve LGBT'yi artı hak ihlallerine bakalım. 41. maddenin gerekçesinde e, sapkınlıktan söz etmesi, insan tabiatına uygun evlilikten söz etmesi, e, tam bir hak ihlali ve nefret söylemi. Yani nefret suçu işleniyor. Nerede işleniyor nefret suçu? Anayasa değişiklik teklifinin gerekçesinde, o maddenin gerekçesinde nefret suçu işleniyor. Böyle bir anayasayı kim nasıl kabul edebilir? Kabul etmeyi nasıl düşünebilir? Ve bu anayasayı kabul etmek durumunda bizler ülke olarak anayasasında nefret suçu işlenmiş bir toplum olacağız. Buna tahammül etmek mümkün değil. Ama ne yapmak lazım? Başörtülü kadınlara LGBTİ artı hak gaspın suçuna ortak olmayı dayatıyor bu anayasa değişiklik teklifi dedim. Muhalefete aynı şekilde ya başörtü karşıtısın ya da bunu kabul edersin dediğinde LGBTİ artı ortak ederek güya başörtülü kadınların haklarını koruyacakmış gibi yapıyor. Ama o da güya. Kesinlikle bu başörtülü kadınların haklarını güvenceye almak değil, kesinlikle başörtülü kadınları yeni bir çembere sokuşturmak, kadınlar arasında yaptığı ayrışmayla kadınların bir kısmını bir çembere bir kısmını bir çembere alıp ama başörtülü kadınların inanç eksenli ifade eder nedeniyle e, dini hukuktan kaynaklanan haklarıyla yetinmelerini e, dayatacak bir yeni adıma kıparıldı. Peki burada muhalefet partileri neler yapıyor? Eşik platformda muhalefet partilerini harekete geçirmek ve kesinlikle hiç tartışmadan hayır demelerini, asla müzakere etmeye girişmemelerini ee, istediğimizi belirten basın açıklamalarıyla uyarıyoruz muhalefet partilerini Tüm milletvekillerine e, bu gerekçelerimizi ve anayasa maddesinin içeriğindeki e, potansiyel tehlikelere, mevcut e, risklere ve potansiyel tehlikelere dikkat çektiğimiz e, iyi meyillerle tüm milletvekillerini bilgilendirmeye çalışıyoruz ya da görüşlerimizi aktarıyoruz. Diğer yandan da e, siyasi partilerle görüşmelere devam ediyoruz. Bu siyasi parti görüşmelerinde de genel başkanlara onların politikalarını etkileyecek bir baskı kurmaya çalışıyoruz. Ama gelen haberlerde iç açıcı değil. E, 400 milletvekili anayasa değişiklik teklifi için Mecliste kabul eder sayısı. 360 milletvekili anayasa değişiklik teklifini referanduma götürme yeter sayısı. Peki AKP ve MHP'nin verdiği bağımsız ve işte bir e, milletveklinin milletvekilinin daha imzaladığı 336 imzalı anayasa değişiklik teklifi bu haliyle referanduma götürme yeter sayısına sahip değil. <laughs> arada ne var? 24 milletvekili var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 27. dönem 5. yasama yılının son çeyreğinde ki şurada birkaç ay sonra meclis kapanacak seçim için, seçim hazırlıkları için. Onun için son çeyreğinde diyorum. Bu anayasaya verecekleri cevap, milletvekillerinin verecekleri cevap toplumun geleceğini şekillendirecek. Ama kendileri belki beş ay sonra yeniden seçilmeyecek. Yeniden milletvekili olmayacak. Yani millet iradesinden aldıkları yetkinin son demlerini yaşarken toplumun geleceğini şekillendirmek gibi hatta yetki aşımı diyebileceğimiz bir oylama gerçekleştirecekler. İşte tüm milletvekillerinin bunu bilerek kendilerinden sonraki zamanı şekillendirme yetkisine sahip olmadıklarını hatırlamaları gerekiyor. 24 milletvekili eğer 336 dışında 24 milletvekili daha oy vermezse bu anayasa değişiklik teklifi kadık Meclisin çöplüğüne gidecek. Ne referandum söz konusu ne başka bir şey. Ve tüm siyasi partilerin ve tüm milletvekillerinin o 336 imzacı vekil dışında hiçbirisinin bu anayasa değişiklik teklifine evet oyu vermemesi gerekiyor. Vazgeçtik evet oyu vermekten, vazgeçmedik de bir de evet oyu vermenin yanı sıra asıl yapmaları gereken de asla komisyonda ve genel kurulda tartışmalara katılmamalı. Müzakere etmesinler iktidarla bunu. İktidarla müzakereye girişmeler iktidarı cesaretlendirecek. Asla en baştan kesinlikle oy vermeyeceğiz dedikleri takdirde iktidar bu teklifi kendisi geri çeker. Onlar kendilerini başörtüsü düşmanı, başörtüsü karşıtı gibi aile düşmanı gibi e, toplumun görmesinden çekiniyorlar. Oysa bunu çok rahatlıkla açıklayabilecekleri siyasal söylemleri var ve bunları geliştirmeyi düşünmeliler iktidarın istediğini yapmak yerine. Evet 2022'yi bu korkunç konuyla tamamlarken bu konuyu maalesef hala tamamlayamamış olarak 2023'te konuşmaya devam edeceğiz. Kimse AKP'nin LGBTİ artı hak gasp suçuna ortak olmasın diyerek bitirelim. Çünkü en başta yaşamak ihlali olmak üzere LGBT artıların tüm haklarını ihlal eden bir düzenleme bu. Ve LGBT artı cinayetleri, trans kadın cinayetleri zaten çok fazla, şiddet çok fazla. Ee, şiddete uğrayan LGBT artılara karşı sağlık personelinin davranışı çok çirkin, nefret söylemi ve saygısızlık ee, içeren davranışları var. Ve emniyet, emniyet zaten tecavüz ediyor emniyet mensupları. Şiddetten onları koruması gereken emniyet mensupları şiddet uyguluyorlar LGBT'yi artılara. Bu suça ortak olmayın. Hoşçakalın değerli izleyenler. Yani.